Bazen fısıltı şeklinde tekrar ettiği hiç dikkatimden kaçmadı. Evladım, bizim söylediklerimiz Türk milleti içindir, Türkiye içindir. Yapmak istediğimiz, inandığımız, iman ettiğimiz de budur. Milletimize bunu anlatamıyor olabiliriz veya milletimiz bizi anlamıyor olabilir. Başkaları daha baskın propaganda yapıyor olabilir. Ama günün birinde mutlaka anlayacaklar ve mutlaka gelecekler. Sayın Türkeş, siz haklı çıktınız. Bunlar yıkıcı, bunlar bölücü, bunlar hain çıktı diyecekler. Ve biz o gün iş işten geçti, artık bir şey olmaz diyerek reddetme lüksüne sahip değiliz. O an dahi elinden tutup milletimizi hedefe kilitleyeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz. Gene buna benzer bir tavsiyesiydi. 95 seçimlerinin ertesi gün not bıraktığım bütün yerlerden arattırarak gelmemi emretmiş. Genel merkeze vardığımda tek başına oturuyor. Gel evladım, yeni bir takım oyun kuracağız. Yılmayacağız, yorulmayacağız, bıkmayacağız. İstedikleri tuzakları kursunlar. Onlara daha yeni yeni oyunlar kuracağız diye bunu sizlere bugünlerde de aktarabilmem için bana emanet etmişti. Ben Allah'ın huzurunda mübarek Ramazan gününde şu davetinizde bunları sizlere tekrar iletiyorum. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Ve sizler omuzlarınıza bunu aldınız. Bu kutlu davayı bıkmadan, usanmadan götürecek insanlar, götürecek aileler, anneler, babalar sizlersiniz. Bizim bıkmak, yorulmak, vazgeçmek gibi bir lüksümüz yok. Bir yapboz gibi. Onlar bozdukça biz iki katını yapacağız. Onlar yordukça biz iki katını dinleneceğiz. Yorulmayacağız. Teyakkuzda olacağız. Çocuklarımızı ve torunlarımızı da teyakkuzda yetiştireceğiz. İktidar olmayabiliriz. Yönetimde de olmayabiliriz. Ama biz var olmak zorundayız. Ülkücüler, bozkurtlar var olmak zorundalar. Varlığımız yeterli.
İktidar olursak nurun ala nur olur. Yönetici olursak nurun ala nur olur. Ama bunlar olmasa da biz var olmak zorundayız. Ülkümüzün bekası da buna bağlı. Ülkemizin bekası da buna bağlı. Vatanımızın, memleketimizin bekası da buna bağlı. Ve hemen özellikle siz ülküdaşlarıma sesleniyorum. Yurt dışındaki serbest dolaşabilme, gezebilme tavırlarınız ve şansınız da buna bağlı. Türkiye yoksa dünya yok. Milliyetçi Türkiye yoksa dünya hiç yok. O zaman teyakkuza devam, oyun kurmaya devam. Ülkücü hareketi ta ki iktidara, ta ki insanlığa ilahi adaleti müjdeleyinceye kadar hepinizi gayretlerini tüketmeden, bıkmadan, usanmadan yola devam ettirmek dileğiyle Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.